Merhaba arkadaşlar. Yemin dizisinin sezon finalinde neler olacak? Feride sonunda Ümit'ten tamamen kurtuluyor. Songül'ün sonunu kim getirecek? Feride ile Emir sonunda kavuşup olacak mı? Öncelikle Ümit psikopatından sonunda kurtulduk. Bizler de rahat bir nefes aldık. Şimdi dizimizin Yemin dizisinde sonunda Ümit cezasını buldu. Bu da izleyicilerin rahat bir nefes almasını sağladı. Fakat Songül'den tam olarak Songül bela olmaya devam. Emir'le Feride'yi güzel günler bekliyor. Bundan sonra dizimizde güzel sahneler izleyeceğiz. Emir'le Feride'nin önüne engeller kalktı. Bizler de derin bir nefes aldık. Narin'le Kemal mutluluklarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. Narin'le Kemal'i güzel günler bekleyecek. Fakat Songül'ün ailenin üstündeki kara bulutları devam edecek. Songül yine kötülüklerine devam edecek. İlerleyen bölümlerde bizleri nasıl sahneler bekliyor hep beraber göreceğiz. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsınız. Videomu beğendiyseniz like ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.